Ve efendim CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görüldüğü üzere hamburgerden de vazgeçmiyor. Onun Londra ziyareti devam ediyor. Kendisini takip eden gazetecilerle bir araya geldi. Ana muhalefet lideri ve Londra'daki tefeciler ifadesi üzerinden de kendisine yöneltilen bir soru karşısında oldukça zor anlar yaşadı. Uyuşturucu iftirasıyla ilgili hakkında açılan soruşturmalara da tepkiliydi.
İngiltere Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin açıklamalarına göre dünyanın bir numaralı kara para aklama ülkesi.
Her fırsatta iktidara yüklenirken Londra'daki tefeciler vurgusu yapan Kemal Kılıçdaroğlu, sorulan o soru karşısında zor anlar yaşadı.
Bugün Londra'dasınız ve tefeciler dediniz, hükümeti suçladınız ama bugün İngiltere'de yatırımcılara Türkiye'ye gelin yatırım yapın çağrısında bulunuyorsunuz.
İngiltere gri listede mi değil mi bilmiyorum. Türkiye gibi o zaman fonlar gelmezler. Bizim amacımız zaten Türkiye'yi gri listeden çıkarmak. Kara parayla Türkiye'nin bilgisi olmamalı. Benim gördüğüm İngiltere dünyanın önemli finans merkezlerinden birisi. Ekonomisi iyiye gidiyor, kötüye gidiyor, o ayrı bir şey. Bizim için önemli olan burada var olan uluslararası fonların Türkiye'deki teknolojik yatırımlara destek vermesi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Londra ziyaretinin 3. gününde kendisini takip eden gazetecilerle bir araya geldi. Uyuşturucu iftirası ile ilgili hakkında açılan soruşturmalara tepki gösterdi.
Uluslararası uyuşturucu baronları Türkiye'de cirit atıyor yani. Keşke mahkeme açılsa da ve keşke yani gel mahkemede ifade ver deseler. Bütün baronların isimlerini tek tek sayacağım. Türkiye uyuşturucu baronlarının at koşturduğu bir ülke haline dönmeyecek. Öyle bana dava açarak bilmem ne yaparak gözdağı vermeye kalkıyorlar. Ne onların gücü yeter ne de onların yandaşlarının gücü.
Ekonomiyle ilgili bir soruya da yanıt verdi.
Terzi söktüğünü dikemez. Enflasyonu da bunlar indiremezler. Yukarıdaki kişinin zaten ekonomiden haberi yok. Sorunları çözemeyen bir ekip var ve bu ekibin bir şekliyle bu sorunu çözme şansı da yok.
Amerika ziyaretindeki kayıp 8 saat ve hamburgerci tartışması devam ederken ana muhalefet liderinden dikkat çeken bir hamle geldi. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından CHP Gençlik Kolları Başkanı Gençosman Killik'le Londra'da hamburger yerken çekilmiş bir fotoğrafını paylaştı.